Kurutma makinesine arka tahliye borusu nasıl takılır hep birlikte izleyelim. Tahliye hortumunu videoda gösterdiğim gibi takarsanız su tankını her kurutmadan sonra boşaltmanıza gerek kalmayacak. Öncelikle arka tarafta gösterdiğim siyah boruyu yerinden çıkartıyorsunuz ve boşta kalacak şekilde bırakıyorsunuz. Daha sonra içerisinden çıkan gri tahliye borusunu siyah hortumu çıkarttığınız boşta kalan plastik uca takın ve plastik kelepçe ile sabitleyin. Su boşaltırken çıkmasın, diğer ucunu da pis su giderine takmanız yeterli olacaktır. Videoyu izlediysen abone olup yorum yazarsanız sevinirim.